Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kremalı mantar çorbası yapacağız. Malzemelerimiz sekiz yüz gram mantar, iki adet orta boy soğan, dört yüz gram krema, altı su bardağı su, iki çorba kaşığı un, bir çorba kaşığı tereyağı, üç çorba kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber. Benim bildiğim kadarıyla mantarlar su ile yıkanmaz, nemli bir bezle silinir veya bu şekilde soyarak tüketebilirsiniz. Öncelikle soğanlar ince ince doğranır. Ardından mantarlar küp küp şekilde doğranır. İsterseniz daha ince de doğrayabilirsiniz. Bir tencereye sıvı yağ ve tereyağı eklenir. Ardından ince ince doğramış olduğumuz soğanlar eklenerek kavrulur. Soğanlar kavrulduktan sonra küp küp doğramış olduğumuz mantarlar yavaş yavaş eklenerek karıştırılır. Mantarlar yüksek ateşte suyunu salana kadar karıştırılmaya devam edilir. Ardından iki çorba kaşığı un eklenerek bir dakika boyunca karıştırılır.
dört yüz gram krema eklenerek karıştırılmaya devam edilir. altı su bardağı su eklenerek karıştırılmaya devam edilir. Orta ateşte arada bir karıştırarak pişirilmeye bırakılır. Çorbamız yoğunlaştıktan sonra ocaktan almadan önce tuz ve karabiber eklenir. Çorbamızın kıvamı bu şekilde olmaktadır. Ben normalde beş su bardağı kullanmıştım ama biraz yoğun olduğu için bir su bardağı su daha kullandım. Tarifimizi beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bizden beklediğiniz tarifler varsa mutlaka yoruma bırakın.